Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Umarım bu videomuzu da beğenirsiniz. Abone olup like atmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Chloe üzülür. Marinette, beraber vakit geçirecektik hani. <laughs> Marinette. <laughs> Var ya alemsin. Marinette ne oldu? Hani beraber vakit geçirecektik. O Chloe, özür dilerim, tamamen unutmuşum. Bu arada Reyka ile tanışmışsınızdır. Hani şu günden. Evet, kampa falan gitmiştiniz. Sonra böyle bir şeyler olmuştu. Tabii ben orada değildim. Her nedense bilmiyorum. Evet, o zamandan sonra Marinette'in yeni en iyi arkadaşı oldum. Beraber bir yerlere gidecektik biz de bugün. Sizin işiniz bekleyemez mi? Of, hadi gel Marinette. Ay dur, beni bekle. Özür dilerim, başka bir zaman yaparız. Hey dur. Evet, siz kızlar hadi gidin. Ben de burada otururum artık. Yalnız başıma. Sadece ben. Çilek, Chloe'nin bu durumuna çok üzülüyorum. İyi de ne yapabiliriz ki? Marinette'e Chloe'nin de üzüldüğünü hatırlatmalıyız. Şu an sinemaya gidiyorlardı. Hadi gidip onların yanına gidelim. Ben Chloe'nin yanında duracağım. Sen Marinette'e bunları haber ver. Chloe'ye biraz motive etmeye çalışırım artık. Ne de olsa o beni sever. Beni de seviyor. Sadece Chloe'nin yanında olmak istediğin için böyle davranma diyorum. Çilek çok tatlı bir kedisin ama kusura bakma. Marinette onunla takılmak istiyor. Ne yapabiliriz ki? Kediler nasıl bu kadar uzun süre miyavlayabiliyor? Keşke benim ne dediğimi anlasaydın. Bak bir doğa belgeseli varmış. Ama yeni çıkan şu film de çok hoşuma gitti ya. Moda Kızları'nın film versiyonu. Ay ben de Moda Kızları'na bayılırım. Ay bu arada o Chloe miydi? Of ne kadar da şeymiş ya. Üzüldü. Böyle olunca kendimi kötü hissediyorum ama bir yandan seninle de takılasım geliyor. Onu da aramıza alsak? Hayır bak.
Chloe iyi bir kıza benziyor ama arkadaşlık tecrübelerim var. Emin ol. İki en iyi arkadaş üç kişiden çok daha iyidir. Yani bir kişi küstü mü iki kişi ötekileri de küsüyor. Yani zincirleme kaza oluyor. Ve iki kişi küsmese bile onlar kötü hissediyor. Bu yüzden tek başlarına en iyi arkadaş olamıyor. İki kişi küstüğünde en iyi arkadaş oldukları için arkadaşlık bağları çok daha fazla gelişecek. Ve sonra da onlar da asla küsmeyecek. Küsseler bile artık yani birbirlerine çok hızlı şekilde şey yaparlar. Anlamışsındır sen. Barışırlar. Ah, evet, arkadaş, barışmak vesaire falan filan. Hadi gidelim. Çok mu gevezeyim ne? Ah şu afiş. Bana eskidenki resim yarışmasını hatırlatıyor. Ama bitmiş. Kafe, teras, alışveriş merkezi, hayvan oteli, yıldız gökdeleni. Vay canına, park yerine yıldız gökdeleni yapmışlar. Yazık olmuş. Sonra şu tarafta da En İyiler Lisesi var. Ah, ben de oralarda bir yere gidiyorum ama En İyiler Lisesi'nin arkasındaki ortaokula gidiyorum. Sen ortaokula mı gidiyorsun? Yani gerçekten ortaokula gittiğimi mi zannettin? O derece mi? Çok mu küçüğüm? Aslında ortaokula gidiyor olsan şaşırmazdım. Ama bir yandan da şey var ya, Chloe. Of, onunla beraber ortaokuldaki anılarımızı hatırladım birden ya. Eskiden onunla en iyi arkadaştık. Hiçbir şey bizi ayıramazdı. Böyle çok eğlenceliydi. Böyle onunla eskiden ortaokulda en iyi arkadaştık. Hiçbir şey bizi ayıramazdı. Çok eğlenceliydi. Ama bazen küstüğümüz zaman ablama anlatırdım ve ablam bizim aramızı sürekli yapardı. En uzun küsme süremiz 10 dakikaymış. Gerçekten ablası tutup bunu hesaplamış. Ama yine de onu çok özlüyorum. İşte oradalar. Marinette'i Chloe'nin yanına çekeceğim, o kadar. Aslında biliyor musun, onun yanına gitmem gerekiyor. Şimdi ne kadar kötü hissediyordur. Kusura bakma, başka zaman takılırız. <laughs> O kadar duyguluydu ki dayanamadım. <laughs> Tamam, başka zaman takılırız. Ben şimdi burada birazcık ağlayacağım. Eve gidiyorum. Aha, işte orada. Chloe! Görev tamamlandı. Biliyor musun ne yapmalıyım? Evet, kesin onun yanına gitmeliyim. Hadi, o beni davet etmiyorsa ben gelirim.
Görev tamamlandı. Merinette. Seni çok özledim. Kusura bakma. Seni Reyka'yla takılmak için yalnız başına bırakmamalıydım. Çok üzgünüm. Asıl ben üzgünüm. Seni tek başına gitmene izin vermemeliydim. Yanına gelmeliydim. Arkadaş mıyız? Arkadaşız. Görev tamamlandı. Benimki de. Çak. Biz bence mükemmel bir ikiliyiz. Aynı fikirdeyim. Ah, yine mi? Evet arkadaşlar, umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Abone olup... <sighs> Tamam. Bir şeyim yok. Abone olup like atmayı, istek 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 videolarınızı yorumlara atmayı <laughs> unutmayın. <laughs> Ne kadar da duygusal. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>